Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir videodayız arkadaşlar. Tanıtım videosu demedim. Neden? Çünkü artık biliyorsunuz ki oynanış videosu çekiyoruz arkadaşlarım. 100 gün boyunca Skyblock oynayacağız ve bugün de ikinci bölümümüzdeyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Ekibimiz yine aynı şekilde görüyorsunuz ve dahiliyetler de olacak arkadaşlar. Bir önceki bölümde neler yaptık? Arkadaşlar ortalama olaraktan 5-6 günlük bir Minecraft gününde taş kastık bayağı bir ve adamızı geliştirme yolunda ilerledik. Adamızı geliştirmekten kastım da ada sınırlarımızı genişlettik ve bu bölümde bir farm yapma derdine düşeceğim arkadaşlar. Farm yapmayı planlıyorum. Şimdi Piroj kardeşimiz adayı genişletiyor. Piroj al abi sana bunlar da verim abim. Şunları da verim sana. Sen adayı genişleteceksin.
Olur abi.
Şimdi ne kadar taş kastık? Gördüğünüz gibi 1.5 double falan bir taşımız var agalar. Bu taşlarla birlikte artık demirlerimizi falan da ışıtmaya başladık. Burada bayağı bir taşımız var. Ondan sonra da Mob Trap'e geçeceğiz. XP ihtiyacımız var çünkü. XP basmamız lazım. Şimdi Kont VIP eşyalarını aldım fakat çok bir şey yapamıyorum. Burada gördüğünüz gibi de medya sponsorumuza, daha doğrusu medya rankında Kont VIP kiti var arkadaşlar. Piroj bu tarafa doğru genişlet. Bu kökü buraya full daya abim. Ben de yardımcı olayım sana.
Tamam.
Şimdi bu bölümde dediğim gibi farm ve ağaç bölgesi yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Hani çok bir uzun bir şey yapmayacağım ama şöyle bir bakalım bakalım be. Benim çok hoşuma gitmeye başladı bu arada bu oynanış tarzında. Çünkü artık tanıtımlar, insanlar da sıkılmıştı. İnsanlar da izlemek istemiyordu arkadaşlar. Canlı yayın gibi takılıyorum burada. Benim de hoşuma gidiyor. Şuradan da aynı şekilde toplayayım. Şöyle bir düşüncem var bu arada. Sıralama sistemi var arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur.
Abi ben burayı bitir böyle bitireyim.
Sıralama teslimat sistemlerinde agalar orada mesela insanlar teslimat ayları geldiğinde oradaki eşyaları satın alıyorlar. İlk biri bu ay bir teslimata katılmayıp gelecek ayın teslimatına kadar kasılmayı planlıyorum aslında. 100 gün Minecraft serisi bittikten sonra ben bu sunucuda oynamaya devam edeceğim gibi düşünüyorum. Çünkü bayağı bir emek vereceğim arkadaşlar. Ağaç alanımı buraya yapacağım. Farmı karşı tarafa yapacağım. Biliyorsunuz görevlerimiz vardı. Görevlerimiz nelerdi arkadaşlar? Günlük görevlerimiz de var. Bana zombi öldür diyor. Bal kabağı kır, bal kabağı kır diyor. Burada görevlerimiz vardı. Tarım görevlerimiz arasında bir de tahpi tıklayabilsem, ah bir tıklayabilsem. Tarım görevlerimiz arasında 100 tane buğday kır diyor. 500 para vereceğim diyor arkadaşlar. Burada diyor ki buğday artı kaktüsten para vereceğim. Şimdi buğday artı kaktüs artı bal kabağından para vereceğim diyor. Başlangıç olaraktan bu bal kabaklarımızı, bal kabağı nereden çıktı lan? Buğdaylarımızı bir görevlerimizi tamamlamak için koymamız gerekiyor. Ağaç alanımızı buraya çekmem gerekiyor. Neden? Ağaçlar direkt tık diye şeyin anasını satayım adanın ortasında büyüyor. Hoş durmuyor. Bir de çok fazla ağaç lazım bize. Bu ağaçlarımızı o yüzden geliştirmemiz gerekiyor. Burada niye toprak var? Şu toprakları aralardan 1, 2, 3 birbirlerine üçer blok bırakarak dizeceğim. Demirleri satabiliriz bu arada. O ne lan? 0 artı 3 bu arada 2 eder. Bunu da yanlış yaptılar. Bunlar var ya çok değişik adamlar ya.
Fly anlamında şu anda bir sıkıntımız yok. Günlük olaraktan zaten vote verdiğimizde fly veriyor bize ve günlük ödülümüzde de fly veriyor agalar. O zaman sen şunu sana verin Musti. Sen de yanımda onu yap. Ben de hem de konuşurken şurayı bir halledelim.
Kaç blokta bir kırayım su için?
Ben buraları o zaman minicik bir diziyoruz. Burayı dizip geliyoruz. Burayı tamamen buğday yapacağım. Ondan sonra üstüne de birazcık kırık taş bulduktan sonra otomatik su sistemi koyacağım. Otomatik su sistemi nasıl diye sorarsanız ben buradan tek tuşa bastığımda buradaki bütün wheat'leri, yani buğdayları kendisi otomatik bir kıracak. Sonra ben gidip toplayacağım agalar çiftçiden. O da çok tatlı bir minnoş bir şey olacak. Onu da zaten birazdan da görürsünüz. Bu çiftliğin büyümesini beklemek yerine ben direkt envanterimi taşlarla doldurdum ve agalar mob trap'e geçiyorum. Mob trap nedir? Hemen onu da size anlatayım agalar. Mob trap dediğimiz, bu arada hafif şu tarafa doğru gelmem daha uygun olur. Aynen. Çok sınıra gelmesin. Mob trap sunucudaki mobları arkadaşlar normal spawnlandığı karanlık bir alan yapıyoruz. Adı üstünde trapliyoruz arkadaşlar sonrasında. Trap'ten rahat bir şekilde deli dehşet bir XP kazancımız oluyor ve bedava oluyor. Hani direkt spawner ihtiyacınız olmadan olmuş oluyor. Fly'ım da varken hızlı bir şekilde bunu yapayım dedim ben de. Ne kadar yukarı çıkacağım hakkında hiçbir bilgim yok şu anda. <laughs> Keyfi bir şekilde yapıyorum. Sadece yukarı taraftan neler yapabileceğimi biliyorum ben de. Aşağı düştüğünde ölmesin yeter. Tamam, bu kadarlı yeterlidir. Bu şekilde su koyabileceğim, yani akabileceği bir boyut yapmam lazım. Su 7 blok akıyordu. 8. blokta duruyor muydu? 3, 4, 5, 6, 7, 8 dedi mi lan? Bunu bilgilendirin beni. Düzgünce bakın lan şuna. Son tavanını da kapatacağım şimdi. Ama bir sonraki kat için mesela bayağı bir odun topladıktan sonra ikinci kat için tek yapmanız gereken bu su yollarının arasını kırmak ve yeni katınız hazır. Çok rahat bir şekilde de yeni katları bu şekilde çekebiliyorsunuz. Zaten zor olan kısım da başlangıç kısımları. Harici ondan sonrası çok rahat bir şekilde geliyor. Sadece bayağı bir taşa ihtiyacınız var. Biz de dediğim gibi ekip şeklinde oynadığımızdan dolayı da taş ihtiyacımız başlangıç seviyesinde kalmadı. Şöyle sonuncuları da koyalım bakalım. Mob trap bittiğinde bu şekilde görünüyor. Üstünde bir tane delik açtım. Bunun sebebi oraya birazdan odun dizeceğiz dediğim gibi. Sonuncu olarak da ne kadar odunumuz var? Ağaç, iki tane ağacımız büyümüş. Güzel.
30, 18 tane abi.
Tamam, onlarla hepsinde trap yap bakalım. Ben de aynı şekilde getiriyorum şimdi. Bak ağaçlar birbirleriyle yapışık olduğunda dalları kırılmıyor.
32 trap oldu abi, donatıyorum.
Heh. Zınk, dalların hepsi kırıldı. Odun koydum lan yanlışlıkla. Ondan yeni yerlere de koyalım şöyle. Şunu da al.
Çok odun lazım bize. O yüzden de dediğim gibi mob trap'i de aktif etmemiz gerekiyor. Odun eşittir mob trap'in yeni katları, yeni katlar eşittir daha fazla kemik, daha fazla kemik eşittir farm. Hepsi birbiriyle alakalı şeyler olduğundan dolayı da yapmamız gerekiyor. Şimdi burada trap nasıl yapılıyor? Hemen onu da göstereyim size. Bu şekilde gördüğünüz gibi trap yapabiliyorsunuz ama birazcık pahalıya denk geliyor trap. Bunun daha uygun bir yolu varsa bu arada bana söylerseniz çok sevinirim agalar. Bunları diziyorsunuz ama kapatmayı unutmayın bunlar. Bunlar böyle kalacak. Heh. Şöylemesine böyle kalacak. Aynen öyle. Ne kadar var sende? Bana da versene. Hızlı yapalım. Ya da sen koy, ben kapatayım hemen. Mob trap'imizi aktif ediyoruz. Bayağı bir odun bekledim. Odun beklerken de çiftliğimi falan da büyüttüm agalar. Size 5 dakika olarak gelen şey bizim için bir ızdıraptı. Ama sıkıntı yok. Değerdi buna. Ben dediğim gibi normal oynanış videoları çekmeyi daha çok beğendiğimden dolayı artık oynanış videolara gelecek. Ne yapıyorsanız yapın bu bilgiyi de şimdi. <laughs> Bakayım şöyle. Tamam. Her şey tamam. Şimdi tek yapmamız gereken şurayı kapatıp burayı da kapatıp is settings buradan yapıp doğal canavarları aktif etmek. Ondan sonra tek yapmamız gereken beklemek.
2,000 years later.
Ve son halimiz de bu arkadaşlar. Artık günümüzün de sonuna geldik. Bölümümüzün de yavaştan da sonuna geliyoruz. Şimdi bu bölümde neler yaptık? Gördüğünüz gibi ağaç farmı sistemimizi kurduk arkadaşlar. Çiftliğimizi genişletiyoruz. Beklediğimiz gibi daha yavaş yavaş gelişiyor. Mob trap'imizi kurduk. Mob trap eşittir bizim için XP çünkü arkadaşlar. Bununla birlikte normal adamızı genişleyen en geniş haline ulaştırdık. Aşağı tarafa sizlere de şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Aşağı tarafı da tamamen doldurduk. Hatta inim aşağıya dur. Aşağı taraf tamamen dolu. Abi burada şey çıkmış lan. Yarasa çıkmış lan. Oğlum bu yarasa lan. Ne oluyor lan buna? Gel lan buraya geri. Gel lan buraya. Gel kardeşim gel. Dur kardeşim geçme gel. Gel bir şey anlatacağım gel. Buraya da arkadaşlar normal bir şekilde şey sistemi kuracağız. Kaktüs sistemi kuracağız. Niye söyleyemedim hiç bilmiyorum. Artık onu da diğer bölümlerde yapacağız. Şu köşeye de kapatayım da geri çıkamayın. Zınk. Yavaş yavaş ağaçlarımız büyüyor. Çok güzel sistemimizi de kurduk. Bakayım bir şeyler büyümüş mü içeride? Bayağı bir öldürdük yaratık ama örümceğimiz falan var. Da bunlar ki yavaş yavaş çıkıyor agalar dediğimiz gibi. Dediğim gibi adamımızın son durumu bu. Benim için çok güzel oldu bu bölümde dediğim gibi. Diğer bölümde görüşmek üzere. Sunucunun bilgileri açıklama kısmında olacak. Hepinizi seviyorum. Bye bye.